Merhaba arkadaşlar, ödev vermiş olduğumuz testleri beraber cevaplayalım. E B A'dan vermiş olduğumuz testleri. Ee, ilk cevaplayacağımız test de e, ikinci ünite için vermiş olduğumuz tekrar testiydi. on sorudan oluşan bir test bu. Evet, birinci soruda diyor ki paragrafa göre aşağıdaki aşağıda e, aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Bakalım paragrafta neden bahsediyor? Mondros Ateşkesi'nin imzalanmasına paralel başlayan işgaller karşısında halkın çoğunluğu bağımsızlığı elde etmek için direnişi tercih etmiştir. Yapılan işgallerin haksız olduğunu dünyaya duyurmak, lehte kamuoyu oluşturmak, yani milli mücadeleyi destekleyen demek istiyorum. Olumlu yönde ve işgalleri protesto etmek için, için bizzat Mustafa Kemal'in yurt genelinde yaptığı çağrılarla mitingler düzenlenmiş, yabancı devletlere devletlere işgallerle ilgili protesto telgrafları gönderilmiş, ayrıca halkın bağımsız bağımsız yaşam iradesini yansıtan ve doğrudan halkın girişimiyle halkın içinden çıkmış silahlı direniş birlikleri olan Kuvayi Milli Birlikleri kurulmuştur. Durum bu şekildeymiş. Evet, A şıkkı diyor ki Türk halkı bağımsızlığına düşkün bir millettir. Evet, bunu anlıyoruz. Paragrafta bahsediyor. B. Yabancı devletlerin işgallerin haksızlığına dair telgraflar çekilmiştir. Evet, paragrafın son kısımlarına doğru telgraf çekildiğini bahsediyor. C. Azınlıklar yurdu savunmak amacıyla cemiyetler kurmuştur. Hayır, bilakis e, yurdu bölmek için çalışmalar da yapıyor. O yüzden cevap C şıkkı diyoruz. Geçelim ikinci soruya. Evet, ikinci soruda diyor ki buna göre Misak-ı Milli aşağıdaki maddelerinden hangisiyle Osmanlı Devleti'ne çöküşe sürükleyen kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır? Kapitülasyon başka devletlere tanınan ayrıcalıktı. Ticari, adli ayrıcalıklara deniyordu. Evet, duruma bakalım. Osmanlı Devleti'nin egemenliğini sınırlayan zaman zamanla Osmanlı ekonomisinin gelişmesini engelleyen kapitülasyonların olumsuz sonuçları on dokuzuncu yüzyılda daha da belirgin hale geldi. Yerli sanayi dalları kapitülasyonların koruması altında ülkeye giren yabancı mallarla, e, mallarla rekabet edemeyerek çökme noktasına kadar vardı. Eşit olmayan gümrük ve gümrük ve vergilendirme koşulları yerli girişimcilerin büyük zarar görmesine yol açtı.
A şıkkı diyor ki Mondros Ateşkes Antlaşması önce işgal edilmiş olan bölgelerin tümü, tümü Türk yurdudur, bütündür, parçalanamaz. Vatan bütünlüğünden bahsetmiyor şeyde, bu durumda kapitülasyonlarda. B. E, ülkemizde azınlık hakları komşu ülkedeki Müslüman haklarıyla aynı olacaktır. Böyle bir şey de, bunu da böyle bir şey diyemeyiz. C'ye bakalım. Ulusal ve ekonomik gelişimimizi engelleyen siyasal ve hukuki ekonomik ayrıcalıklar kaldırılmalıdır. Evet, bu kapitülasyonları ifade etmektedir. Kontrol edelim. Evet. Cevap C'dir. Üçüncü soruyu yapalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi milli mücadelenin taraftar çevresinin gelişme, gelişmesine neden olduğu söylenebilir? Mustafa Kemal milli mücadele sürecinde padişah ve İstanbul hükümetinin teslimiyetçi tutumunun halk tarafından henüz bilinmediğini ve bunu duyurulmasına da duyurulmasına da göze alınması gereken bazı tehlikeli durumlar olduğu bilinmekteydi. Çünkü halkın yüzyıllardır süregelen saltanat e, saygısına ve karşılık karşı işgallere karşı gelmek aynı zamanda saltanatın tavrına da karşı gelmek demekti. Halkın saltanata karşı çıkmak isteyip istemeyeceği de belirsizdi. Neyse ki kamuoyunda büyük sakıncalar doğuracağı düşünülen bu hususlar dile getirilmesi milli mücadelenin taraftar çevresine gelişmesine neden olmuştur. Hangisi etkili olmuştur diye soruyor. A. Saltanat makamına bağlılık. Hayır. B. İşgallerin geçici olacağına inanılması. Bu da yok. C. Vatan sevgisinin ağır basması. Bu, bunu söyleyebiliriz. Vatan sevgisi bu işi sağlıyor. Kontrol edelim. Evet, cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruyu yapalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hıyanet-i vataniye kanunun çıkarılması, çıkarma gerekçeleri arasında gösterilemez? Yani vatana hainlik edenlerle ilgili bir kanundu bu. Evet, okuyalım paragrafı. Büyük Millet Meclisi'nin amacı tam bağımsızlığı ve vatanın bütünlüğünü, ulusal egemenliği sağlamaktı. Bu amaçları gerçekleştirmek, gerçekleştirmeye çalışan Büyük Millet Meclisi'ne karşı İstanbul hükümetinin tavrı giderek değişmişti. İstanbul hükümeti Büyük Millet Meclisi'ne ve onunla birlikte Ulusal Kurtuluş Hareketi'ni yok etmek için halkı kışkırtarak Anadolu'nun birçok yerinde Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar çıkarmasında etkili oldu. Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalara karşı alınan önlemlerden biri de yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılmasıydı. Bu kanuna göre Büyük Millet Meclisi'nin ulusal, ulusu temsil eden en üstün kuruluş olduğu için ona karşı söz, yazı, hareketleriyle saldırıda bulunan, bulunanlar ve ayaklananlar vatan haini sayılacaktır. Çıkarılamaz demiş. A şıkkı tam bağımsızlığı ve ulusal egemenliği sağlama amacı muhafaza etmek. Kesinlikle e, bu amaçla çıkartılıyor. E, B şıkkı bu İstanbul hükümeti milli mücadeleye karşı olan tavrını engellemek. Evet, bu da var. C şıkkına bakalım. Ulusal egemenlik, e, ulusal egemenliğin sembolü olan B M'yi saltanata, saltanatın da sahibi ilan etmek. Saltanatın yerine kurulmuş olduğu için değil. Böyle bir durum yok. Bunu söyleyemeyiz. C şıkkıdır. Evet. Beşinci soruya bir harita sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Almanya'nın bu amacını kullanacağı Osmanlı Devleti topraklarından biri olamaz diye ifade etmiş. Bakalım. Haritada Berlin'den Bağdat'a çizilen bir kırmızı hat görüyorsunuz. Şimdi bunlarda hangisi olamaz bölgeleri sormuş. Şuradan kalemimizi açalım. Rengimizi seçelim. Mavi seçelim. Evet, Orta Doğu dediği bölge neresi? Şu bölge. Balkanlar dediği bölge şurası. Orta Anadolu Türkiye'nin olduğu bölge zaten şurası. Kafkasya'da bir şey yok. Kafkasya dediğimiz bölgede şurası oluyor arkadaşlar. Yani Kafkasya'yı belirten bir şey yok. O yüzden D şıkkı diyoruz cevaba. Kontrol edelim. Evet, D şıkkı. Altıncı soruya bakalım. Paragrafta Birinci Dünya Savaşı'nın öncesinde dünya siyasetine yön e, veren önemli olaylardan hangisine değinilmemiştir diyor. Okuyalım paragrafı. Birinci Dünya Savaşı öncesinde dünya savaşa sürükleyen ortamı anlatmak için birbiriyle rekabet içerisinde ham madde yarışına girmiş güçlü devletlerin yanı sıra bu rekabetin tam ortasında halen el işçiliğini diri tutmaya çalışan Osmanlı gibi güçlü devletlerin açık pazara dönüştüğü bir resim çizilebilir. Yine bu güçsüz devletleri par- e, parçalayan bir başka gelişme de Rusya gibi dev bir devletin <clears throat> devletin suyunu bol bol içtiği ulusçuluk nehridir. Tüm bunların sonucunda akıl almaz paylaşım planları çerçevesinde şekillenen kutuplaşma, savaşa giden yolun kilometre taşlarının bir tanesi olarak bir tanesi olacaktır demiş. Sanayi inkılabından bahsetmiş. Ham madde ihtiyacından bahsediyor, rekabetten bahsediyor. Devletler arası bloklaşmadan bahsediyor. Devletler arasında kutuplaşmanın olduğundan bahsediyor ve paylaşma planlarından bahsediyor. Bu da onun işareti. Silahlanma yarışından bahsetmiyor. Öyle bir bilgi bulamıyoruz paragrafta. D şıkkı Fransız İhtilali'nde milliyetçilikten bahsettiği için ulusçuluk, milliyetçilik. O yüzden o ondan bahsediyor. Cevabımız C şıkkı olur. Evet. Yedinci soruya bakalım. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilen iki durumu ilişki e, arasındaki ilişkiyi yargılardan hangileri en iyi açıklamaktadır diyor. Birinci yargı neymiş? Mustafa Kemal Samsun'da milli mücadeleyi hükümet yetkileri, e, yetkileri ve Padişah Vahdettin'in emriyle başlatmıştır diyor. İkincisi, Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu müfettişi görevini fırsata çevirerek Anadolu'nun halkını harekete geçirmiştir diyor. Üçüncüsü, Mustafa Kemal Osmanlı hükümetine verdiği görevi harfiyen uygulamıştır. Bunlara bakalım. Durum biri okuyalım. Birinci durum, Mustafa Kemal Paşa Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından İstanbul'a geçmiş Padişah Vahdettin e, ve hükümet yetkilileriyle görüşmüş. İstanbul'da bulunan Kazım Karabekir, Rauf Bey, Ali Fuat gibi vatansever subaylarla toplantılar yaparak ülke durumunu görüşmüş, kurtuluş çareler aramıştır. Mustafa Kemal Paşa kurtuluşun Osmanlı hükümetinin emirlerine uymakla değil, Anadolu halkını harekete geçirmekle mümkün olabileceği inanmış ve Anadolu'ya geçmek için fırsat kollamıştır. Özetlersek ne diyor burada? Anadolu'ya geçip halkı harekete geçirmek istediğinden bahsediyor değil mi? İkinci duruma bakalım. Ee, Samsun'da baş gösteren olaylar dizginlemek.
Türk direnişini bastırmak, Mondros Ateşkes Antlaşması hükümlerini uygulamak üzere sivil makamlara emretmeyi de içeren olağanüstü yetkilere donatılmış dokuzuncu Ordu Müfettişliğine atanan Mustafa Kemal geniş yetkiler, yetkilerinden milli mücadeleyi teşkilatlandırmada faydalanmıştır diyor. Biz buradan hangisiyle ilişkilendirebiliriz? Bu Vahdettin emriyle yaptığını söyleyemeyiz. Milli mücadeleyi değil. Vahdettin emri oradaki olayları bastırması diyor. İkincisi Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevini fırsata çevirmiştir. Bundan bahsediyor. Halkı harekete geçirmiştir. Bunu anlıyoruz. Üçüncüsü Mustafa Kemal Osmanlı hükümetine verdiği görevi harfiyen yerine getirmiştir. Ayrı harfiyen yerine getirdiğini söyleyemeyiz. Çünkü Anadolu direnişini başlatıyor. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya bakalım. Metinde numaralandırılmış cümlelerden hangileri Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaların olumlu sonuçlarını doğurduğunu gösterir diyor. Ayaklanmaların. Bakalım. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar genellikle Kuvayi Milli Birlikleri tarafından bastırıldı. Ayaklanmalar meclisin gücünü yok etmek ve işgal güçlerinin Anadolu'da ilerlemesini kolaylaştırmaktı. Bu olumsuz bir etki. Milli mücadele sürecinde uzamasına, düşmana yurttan atılmasına gecikmesine neden oldu. Olumsuz bir etki. Düzenli ordunun kurulması bir süre gecikmesine, silah ve malzeme kaybına sebep oldu. Olumsuz bir etki. Her türlü soruna, soruna rağmen ayaklanmaların bastırılması meclise karşı duyulan güvenin meclise gücünün otoritesini arttırdı. Bu olumlu, halk nezdinde böyle. Ee, Anadolu halkı meclisin, e, meclisin çatısı altında daha büyük bir umut ve inançla toplanmaya baş, e, devam etti. Bu da olumlu. O yüzden cevap D şıkkı diyoruz. Dokuzuncu soruya bakalım. Tabloların numaralandırılarak verilen Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri hangileri Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesine etkili olmuştur diyor. Birinci durum diyor ki siyasal <clears throat> sanayisi gelişen devletlerin ham madde ve pazar arayışıyla oluşan rekabet ortamı kesinlikle var. İkincisi Fransız İhtilali sonrasında yayılan özgürlük, bağımsızlık, milliyetçilik anlayışları, bu da var. Devletler arası başlayan silahlanma yarışının giderek artması, hızlanması, bu da var. Devletlerin çıkarları doğrultusunda bloklaşması, gruplar kurması, bu da var. Cevap D şıkkı olur.
onuncu soruya bakalım. Paragrafta bilgiler, e, bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlar hangisi yapılamaz diye sor, e, sorulmuş. Mustafa Kemal Havza'da e, halkın büyük ilgisiyle karşılaş, karşılaşmıştı. Samsun'da olduğu gibi burada da milli bilinci uyandırma çalışmalarını sürdürdü. Şehrin ileri gelenleriyle karargahta yaptığı toplantıda onlara vatan toprağının taksim edilişine karşı direnmenin gerektiğini, düşman bizi öldürmek niyetinde değildir. Düşmanın niyeti bizi diri diri gömmektir. Şimdi çukur, çukurun tam kenarında bulunuyoruz. Son bir gayretle kendimizi kurtarmamız mümkündür. Zaten başka imkan yoktur sözleriyle ifade etmiştir. Havza'da, Havza'da bu aydınlatıcı konuşmaların ardından e, bir müdafaa hukuk cemiyeti kuruldu. Yapılamaz demiş. A şıkkı e, Havza'da halk işgale karşı direnişe geçmiştir. Evet, söylenir. B. Mustafa Kemal Türk vatanının bağımsızlığı ile ilgili umutludur. Evet, çukurun kenarından dönebiliriz diyor. C şıkkı İtilaf devletleri toprakların paylaşma amacı taşımaktadır. Doğrudur. D. Halk kurtuluşu mandater yönetim kabulü ile gerçekleşeceğini kanaatindedir. Mandater e, manda yani başka devletin himayesine girerek, burada ondan bahsetmiyor zaten. Cevap D şıkkı olur. Evet, birinci test bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir testimizde e, neydi? Demokratikleşme yolunda e, atılan adımlar. Birinci test yapıyoruz. beş sorudan oluşan bir test arkadaşlar. Evet, belirtilen ihtiyaç aşağıdaki oluşumlardan hangisiyle giderilmiştir diye soruyor. Okuyalım bilgiyi. Türk İnkılabı'nın başa, başarısı milletin desteği, desteği ve gücüyle birlikte hareket edilmesine bağlıydı. İnkılapların planlanması, uygulama, uygulamaya geçilmesi, halka anlatılması ve halk tarafından benimsenmesi için siyasi bir örgütlenme ihtiyaç duyuldu. Yani bir partiden bahsediyor. Ee, hangisi giderilmiştir? A. Halk Fırkası. Evet, bu Atatürk tarafından kurulan bir partidir. İlk kurulan partidir Türkiye'de. Cevap A şıkkı olacak. B'ye bakalım. B neden olmaz? Felah Vatan grubu. Bu misak milli kararlarını alan e, İstanbul Meclisi'nde kurulan bir gruptu. Bu çok önce olan bir olay. Bu alakası yok. C. Anadolu Rume, Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bu da Sivas Kongresi'nde kurulan bir cemiyet, e, şeydi, gruptu.
E, D'ye bakalım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, bu olamaz. Zaten bu iki, muhalefet partisi, ikinci kurulan parti. Cevap o yüzden A şıkkı olacak. Evet, ikinci soruya geçelim. Evet, bu bilgilere göre Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile ilgili olarak yargılardan hangisine ulaşılır denmiş. Bakalım, Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasından sonra Halk Fırkası'nın e, Halk Fırkası'nı kurmuş ve Cumhuriyet yönetimi içerisinde çok parti e, partili demokratik bir hayatın oluşması için çalışmıştır. Bu anlamda ilk girişim Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarındaki yakın silah arkadaşları olan Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Kazım Karabekir'den gelmiştir. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ekonomide serbestliği ve eğitim, e, eğitimin millileştirilmesini hedefleyen program çerçevesinde hareket etmiştir. Evet, genel olarak tanımlamış. Bire bakalım. Bir. Kurucular milli mücadele içerisinde yer alan isimlerdi. Doğrudur. Kazım Karabekir, Rauf Orbay gibi. İki. Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulmuştur. Hayır. Bu Terakkiperver'de böyle bir şey yok. Üç. Ekonomik yaşamda serbestliği savunmuştur. Doğrudur. Liberalizmi, serbestliği, yani özel teşebbüsün yatırım yapması gerekli olduğunu savunmuştur. Paragrafta da geçiyor bu arkadaşlar. O yüzden e, hangisine ulaşabildiği için bir ile üç C şıkkı diyoruz. Evet, şöyle de görelim, açıklamayı da okumak istiyorsanız. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda ne diyor? Bu bilgilere göre Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın programında dini inançlara ve fikirlere saygılı olduğu ifadesini geçmesi öncelikli olarak aşağıdaki düşünceler hangisine karşı olan e, grupları harekete geçirmiştir? Evet, Terakkiperver Partisi'nde yer alan, e, partisinin programında yer alan bu düşünce e, rejim karşıtlarının burada toplanmasına e, sebep oluyor. O yüzden cevap A şıkkı, laikliğe karşı arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya bakalım. Bu bilgi, e, bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na üye olan bazı kişiler bin dokuz yüz yirmi beş yılının Şubat aylarında Diyar, Diyarbakır'da başlayan ve kısa sürede Kısa sürede genişleyen isyana destek verdiler. İsmet İnönü başkanlığında dönemin hükümeti tarafından hazırlanan Takrir-i Sükun Kanunu, Sıkı Yönetim Kanunu demek arkadaşlar, T B M tarafından kabul edildi. Hükümet Takrir-i Sükun Kanunu'nun sağladığı yetkilere dayanarak üç Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin kapatılmasına karar verdi. Bakalım hangisine ulaşılamaz demiş. A şıkkı. Ülkenin, ülkemizin doğusunda çıkan isyan demokratikleşme çabalarını olumsuz etkilemiştir. Doğrudur. Şeyh Said ayaklanması neticesinde e, kapatılmıştır. Bursa. E bakalım Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın siyasi iktidar tarafından kapatılmıştır. Doğrudur. Paragrafın sonunda bahsediyor Takrir Sükun Kanunu'na dayanarak. C. E, Takrir Sükun Kanunu'nun kabulü olağanüstü koşullar nedeniyle gündeme gelmiştir. Doğrudur. Ülkede ayaklanma çıkmış. D. E, doğuda çıkan isyan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucular tarafından başlatılmıştır. Hayır, kurucular değil, üyeleri tarafından başlatılıyor. Kazım Karabekir ve Refet Bey gibi kişilerin etkisi yok. Partideki üyelerin etkisi var. O yüzden cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Şöyle bakın, okuyun. Beşinci soruyu yapalım. Ha, cevap çıktı. Bu gelişmeler e, Serbest Cumhuriyet Fırkası ile ilgili olarak aşağıdakiler hangisini gösterir? Bu Türkiye'nin ikinci parti, e, ikinci muhalefet partisi arkadaşlar. on iki Ağustos bin dokuz yüz otuz tarihinde kurulan Fethi Okyar başkanlığındaki Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuz yerel seçimleriyle ilgili çalışmalar başladı. Ancak Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşundan sonra görülen olaylar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasından sonra da yaşanmaya başladı. Cumhuriyet'in Cumhuriyet ve laiklik karşıtı Serbest Cumhuriyet Fırkası e, Fırkası'nı kendi amaçları doğrultusunda kullanmaya çalıştılar. Fethi Okyar İzmir gezisinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet yönetimine ve laikliğe karşı gösteriler yaptılar. Evet, bu gelişmeler e, fırkası ile ilgili olarak aşağıdaki hangisini gösterir diyor. Bakalım. A. Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisi olduğu. Bunu söyleyemeyiz. İkinci muhalefet partisi. Paragrafta da yok böyle bir şey. B. Hükümet tarafından kapatılmasına karar verildi. Hayır. Bu Ali Fethi Bey kendisi kapatıyor. C. Cumhuriyet düşman unsurlar tarafından kuruldu. Hayır. Mustafa Kemal'in en yakın arkadaşlarından biri tarafından kuruluyor. D. Zamanla rejim karşıtlarının odağı haline geldi. Evet, bu söylenebilir. Cevap D şıkkı olacak.
Evet arkadaşlar, ikinci test demokratikleşme yolunda atılan e, adımlarla ilgili ikinci testi yapalım. beş sorudan oluşuyormuş. Evet, birinci soruda ne diyor? Aşağıdaki siyasi partilerden hangisi Atatürk döneminde faaliyete başlamamıştır? Evet, Atatürk döneminde olmayan parti soruyor. A. Serbest Cumhuriyet Partisi Atatürk döneminde e, faaliyet yapan parti. E, B. Terakkiperver. Evet, Türkiye'nin ilk muhalefet partisi. C. Demokrat Parti. Bu olamaz. bin dokuz yüz kırk altı yılında kuruluyor. D. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kendi kurduğu parti. Cevap C şıkkı olacak. Okumak isteyenler cevabı okuyabilir. Geçelim ikinci soruya. Atatürk <clears throat> Atatürk'ün büyük bir çaba göstererek Türkiye'de çok partili rejim düzenine getirmek istemesinde amaçlarından hangisi yer alır diye soruyor. bir. Demokrasiyi tam anlamıyla hayata geçirmek. Evet, doğrudur, bu olur. iki. Türk, e, Cumhuriyet yönetimini pekiştirmek. Bu da var. üç. Halk iradesini yönetime taşıyabilmek. Bu da var tam anlamıyla. O yüzden cevap şıkkı ne olur? Denizli olur. Evet, kontrol edelim. Cevap okumak isteyenler. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde demokratikleşmeyi ve milli iradeyi hakim kılmak için atılan adımlardan biri değildir diyor. A. Umumu Hıfzı Sıha Kanunu çıkarılması. Bu sağlıkla ilgili bir çalışma. Demokrasiyle ilgili bir değil. O yüzden cevap A şıkkı olacak. Ee, Büyük Millet Meclisi'nin açılması milli irade ile ilgili. Halifeliğin kaldırılması yine aynı şekilde. Saltanat da aynı. Cevap o yüzden A şıkkı. Evet, okumak isteyenler okusun. Dördüncü soruya bakalım. Özellikleri verilen Türk siyaset adamı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Cumhuriyet'in ilk meclis başkanı görevini e, üstlenmiştir. Cumhuriyet'in yer, e, Cumhuriyet'in yerleşmesi çalışmalarında öncü kadroda e, yer alarak başkanlık yapmıştır. Mustafa Kemal yönlendirilmesi Serbest Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurmuştur. Kimdir tabii ki bu? A. Fethi Okyar tarafından kuruluyor. Şöyle cevabını okumak isteyenler. Beşinci soruya bakalım. Türkiye bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar kurulan hükümetlerin yeterince denetli, e, denetleyemeyişinin ana nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. A. Kabine hükümet sistemine geçilmesi, alakası yok. Bu Cumhuriyet ilanı ile oluyor. B. Çok partili demokratik hayata geçilmesi. Evet, bu yani çok partili hayata geçilmenin temel nedeni demokrasinin denetleme ve farklı görüşlerin yerini bulması için. için. O yüzden cevap Bursa.